Atatürk'ün savaş planlarını nasıl çözdüğünü hiç merak ettin mi? O, haritalara sadece bakmazdı. Onları zihninde canlandırır, ona göre plan yapardı. Her bölgeyi, her yolu, her tepeyi birbiriyle bağlardı. Zihni inanılmaz bir hızla çalışırdı. Haritaları katman katman analiz ederdi. Ve sonunda zafer getirecek bir noktayı işaret ederdi. Bir lider ki onun gibi bir strateji dehası yüz yılda bir gelir. Atatürk. Her gün bir dakika gerçek liderlik. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma.